GençAdrenalin, Liseliler, Müzik ve Dans Yarışması. Müzik ve dansın evrensel diliyle sınırları aşan bir dünya düşleyin. GençAdrenalin, Spotlighter tarafından hayata geçirilen ve dünya genelindeki genç yetenekleri keşfetmek için tasarlanmış bir platform sunuyor. Bu yarışma, farklı kültürlerden liseli gençlerin sanatsal ifadelerini ve benzersiz yeteneklerini sergilemeleri için uluslararası bir sahne oluşturuyor. GençAdrenalin, ilk durağını Doğu ile Batı'nın buluştuğu yerde, Türkiye'de buldu. Bu coğrafyada binlerce yıllık melodiler ve renkli danslar eşliğinde gençliğin sesini duymak oldukça ilginç olacak. GençAdrenalin sadece bir yarışmadan çok daha fazlası. Burada gençler birbirleriyle güçlü bağlar kuruyor, birbirlerini destekliyor, yeteneklerini sergiliyor. Müzik ve dans aracılığıyla genç sanatçılarımıza kendilerini ifade etme, kültürlerini paylaşma ve tüm dünya ile bağlantı kurma şansı sunuyoruz. Bizim amacımız, her genç sanatçının kendini kıymetli hissedeceği, destek bulacağı ve yeteneklerini tam anlamıyla geliştirebileceği bir topluluk oluşturmak. İster yarışmacı, ister destekçi, ister izleyici olun, Genç Adrenalin'in başarısına katkınız büyük bir değer taşıyacak. Birlikte genç yeteneklerin yaratıcılığını ve çeşitliliğini dünya çapında kutlayacağımız unutulmaz bir deneyim yaratabiliriz. Genç Adrenalin'e davetlisiniz. Burada sahne tüm dünyayı kucaklayacak kadar geniş ve spot ışıkları geleceğin yıldızları için parlıyor. Haydi, birlikte tarih yazalım.